Evet, sevgili Otoajanda okurları, bu kez daha önce Nisan ayında test ettiğimiz Subaru Forester'ın iki litre otomatik dizel motorlu seçeneğinin içindeyiz. Aracı İstanbul yakınlarında kullanıyoruz. Evet, iki litre yüz elli beygir gücündeki dizel motor aslında oldukça güçlü. Çok yüksek performans vaat etmese dahi sizin için bu tip koşullarda aracınıza yeterli gücü verebiliyor. Bunu bir de otomatik viteste yaptığınızda karşınızda çok fazla sorun kalmıyor. İşte şimdi üç yüz elli Newton metre tork değerine sahip bu araç gördüğünüz gibi zorlu arazi koşullarında da kendini düzgün bir şekilde hissettiriyor. Araç gerçekten iki litrelik yüz elli beygir gücünde dizel bir motora sahip ama bu aracın içerideki sessizliğinin gerçekten birçok bir nokta altı litrelik dizel araçta bile bulunmadığını söylemekte fayda var. Çünkü Subaru mühendisleri bu araç için yalıtımı gerçekten ciddi düzeyde tutmayı başarmışlar. Forester'ın geniş iç mekanı aslında kendini önde ve arkada rahatlıkla hissettiriyor. Özellikle arkada geniş diz mesafesi ve geniş koltuklar size oldukça rahat bir yolculuk vaat ediyor. Bunu geniş açılan arka kapılarda tamamlıyor. Arka kapılar oldukça geniş açılarak araca iniş ve binişi kolaylaştıracak şekilde tasarlanmış. Kokpitinde sizi yedi inçlik bir ekran, dokunmatik bir ekran karşılıyor. Ayrıca içeride aracın faaliyetlerini görebildiğiniz minik bir ekran daha içeride yer alıyor. Bunu burada aracın anlık kullanımına dair bilgiler, yakıt tüketim değerleri, menzil vesaire gibi bilgilerin yer aldığı küçük bir ekran. Burada ise bilgi eğlence sistemi adını verdiğimiz, e, Subaru'ya özgü dokunmatik yedi inçlik ekran yer alıyor. Burada otomatik e, klima düğmelerini görebiliyorsunuz. Çift bölgeli bir klimadan söz edebiliriz. Buradan modu, buradan e, nereyi ne kadar serinletmek veya ısıtmak istediğinizi ayarlayabiliyorsunuz. Fakat bu araç için gerçek arazi sürüşü dediğimizde göstermemiz gerekense buradaki X modu. İşte iki koltuk ısıtma düğmesinin arasında yer alan bu X mod aracın arazinin efendisi olmasını sağlayan gücünü sunuyor. Bu tuşa bastığımızda araç arazi koşullarında gerçekten e, sürekli dört çarpı dört A W D özelliğini tam anlamıyla gerçekleştiriyor ve sizi arazide düz yol keyfiyle ilerletiyor. E, Forester için söylenebilecek e, eleştirilerden biri kokpitte ve kapılarda kullanılan plastiğin seçimi. Avrupalı markalar bu tip malzeme kullanımında çok ileri noktalara gidip dokunması hoş olan yumuşak soft touch malzemelere yönelmiş ve artık e, kapıları vesaire bazı detaylarla süslerken Japonlar bunu Subaru değil bütün Japon mühendisliği için söyleyebiliyoruz. Henüz bu konuda yeterli adımları atamamış durumdalar. Yan kapılarda ve e, torpido paneli gibi yerlerde sert plastiğin hakim olduğunu görüyoruz. Tabii bu tamamen sert plastik değil. Örneğin gösterge e, tablosunun üstündeki bu kısım yumuşak dediğimiz soft touch dokunuş. Aynı şeyi burada da hissedebiliyoruz. Ama bunlar yine de e, aracın içine girdiğinde sizin premium hissetmenize yetmeyecek derecede olduğunu bence söyleyebiliriz. Her ne kadar Subaru'da Avrupalı rakipleri gibi ya da Avrupalılar gibi içeride metal görünümlü e, unsurlara yer verdiyse de bunu klima düğmelerinin çerçevesinde, hava üfleşlerinin çerçevesinde uyguladıysa da henüz bunun premium bir görüntü olduğunu söylememiz zor. Bunun için belki de biraz daha ekran görüntüsünün daha bir farklı tasarlanması, Avrupa beğenisine göre tasarlanması vesaire gerekebilir. Kısacası Subaru Forester için şunu söylememiz çok mümkün. Tam bir işlevsellik harikası. Sağlam, dayanıklı, güçlü. Yakıt ekonomisini önümüzdeki dönemde çekeceğiz. Henüz yakıt ekonomisi için üzerinde on nokta dört litrelik bir tüketim değeri görünüyor. Ama şıklık açısından henüz tam bunu söyleyemeyeceğiz. Araç dış görünüm olarak kesinlikle etkileyici ama içeride kendinizi henüz premium markalarla tam anlamıyla <clears throat> rekabet edebilecek düzeyde görmediğimi eleştirisini yapmak isterim.